Merhaba, merhaba arkadaşlar. Elifim Hobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Evet, Instagram üzerinden de yoğun talep alan bu tatlı modelimin yapımını yapacağız bugün. Şöyle söyleyeyim. Bunun iki farklı şekli var. Instagram'da paylaştığım daha büyüğü. Ben onun sayılarını da vereceğim. Aşağıya, hatta vereyim direkt. Aşağıda büyük küçük ayrımı yaparaktan sayılarını yazacağım. Büyük modelimin dolgu sayısı otuz iki, yukarıdaki pırpır sayısı on iki. otuz iki ve on iki. Bunu da zaten şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim. Hemen başlayalım. Bunu isterseniz farklı renklerde de yapabilirsiniz. Rengarenk. Havlu kenarlarına, pike takımlarına ve daha bir sürü şeye. Evet, ben yine şöyle uzunca bir ip, gördüğünüz gibi alt ipi kullanmıyorum ve mekikten uzunca bir ip çekiyorum. Evet, aynı renkten iki tane mekiğe ihtiyacımız var. İsterseniz farklı yapabilirsiniz. Mesela iç dolgusu renkli, kenarı beyaz ya da iç dolgusuyla dışı farklı farklı renklerde yapabilirsiniz. İki tane mekikle yapacağım. Ben ikisine de aynı saydım. Motifin aynısı çıkacak yine. Evet. Bu arada e, lütfen e, kanalıma abone değilseniz kan- kanalıma abone olsanız çok sevinirim. Ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve e, fikirlerinizi, yorumlarınızı aşağıya bırakabilirsiniz. Teşekkür ederim şimdiden. Evet, başlıyoruz. İpimi ikiye katlıyorum. Bir ve alttan aldım iki. Tekrar ikiye katladım. Bir ve iki. Evet arkadaşlar, buraya dolgu yapacağız. Bu şekilde gelen ipim yukarıda, hareket eden ipim yukarıda, hareket etmeyen ipim aşağıda olacak şekilde parmağıma geçirdim. Yukarıdan başlıyoruz. Tekrar yukarıdan iki, aşağıdan ve tekrar aşağıdan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Arkadaşlar buraya yirmi altı tane, yirmi altı yirmi sekiz tane dolgu yapacağız.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı dolguyu yaptım arkadaşlar. İpimin ama yukarıda kalması gerekiyor. Ve yirmi yedi. Evet. İpiniz hareket eden kısımda kalacak arkadaşlar. Hareket etmeyen tarafı önüme aldım. Ve diğer mekiğime geçiyorum arkadaşlar. Onu bıraktım ve diğer mekiğime geçtim. Burada şöyle birazcık uzun bırakıyoruz. Şöyle çok az. İpi koparmıyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz uzun bırakalım. iki. Buraya altı tane düğüm atacağım. beş ve altı. Evet. Ondan sonra on tane pırpır ekliyorum. Yukarıdan aldım, tuttum. Aşağıdan aldım ve pırpırımı yerleştiriyorum. iki. Her pırpırımın arasına iki düğüm atıyorum. Arkadaşlar videolar hızlı veya yavaş diyen arkadaşlar, YouTube'un üst tarafında üç nokta var. Oradan oynatma hızını ayarlayabilirsiniz. Daha yavaş, daha hızlı. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrardan altı tane düğüm attım. İpimi yerleştiriyorum. Evet. Böyle. Yukarıya işlediğim, pırpırları işlediğim mekiğimi bıraktım. Alt tarafı işlediğim mekiğimi elime aldım.
Tekrar ikiye katlıyorum ve ipimle direkt aşağı inip bir ve iki. Yine gel, gel, hareket eden taraf üst kısımda, hareket etmeyen taraf alt kısımda yirmi altı yirmi yedi tane buraya dolgu yapacağım. on üç, on dört, on altı, yirmi ve yirmi altı ve yirmi yedi. İpimi üstte bırakıyorum arkadaşlar, hareket eden kısımda ve yerleştiriyorum. Sonra üst tarafı yaptığım mekiğimi elime alıyorum. Hemen dibine boşluk kalmayacak şekilde yerleştirdim. Yine altı tane düğüm atacağım ve on tane pırpır yapıyorum. Bir, aralarına pırpırların arasına iki düğüm, on ve üç düğüm atacağım. Pardon, altı düğüm. altı düğüm attım. Oyamı yerleştirdim. Alt ipimi şu şekilde sıkıştırıyorum arkadaşlar. Evet. İkincisi de hazır. Arkadaşlar bu şekilde devam ederekten altı tane göbek oluşturacağız. Ben hemen hızlı bir şekilde oluşturup geliyorum.
Evet arkadaşlar, altı tane yaptım ben. beş tane ile tam oluyor. altı tane biraz şeymiş gibi size e, yani çok olmamış gibi gelebilir ama aslında oluyor. En son e, kalan dairemi gördüğünüz gibi burada hala. Onu buradan alt ipimi yavaşça çekiyorum. İyice çektim, yerleştirdim. Hemen arkasına düğüm attım ve alt ipimden kurtuluyorum. Şimdi burada mekikteki iplerim var ve başta bıraktığım ip var. Şu başta bıraktığım ip arkadaşlar. Bunlar da mekikteki iplerim. Mekikteki iplerimi de şu şekilde kesiyorum. Ve üçünü bir buradan direkt düğüm atıyorum. İsterseniz iki tanesini de yapabilirsiniz. Hani buradan başlarken bıraktığınız ip var ya, yine buradan devam edip şu pırpırları işlediğiniz mekiğin ipini de sadece atabilirsiniz. Diğerini atmanıza gerek yok ama yakmanız lazım ki çözülmesin. Evet. Çakmak yine uğraştıracak. Neyse. Evet. Ortasındaki mekik motifi bu şekilde arkadaşlar. Üst iğnesine e, görmek isteyenlere üst iğnesini de göstereceğim. Hemen şuradan çok kısa bir şekilde. Evet, hemen iğnesine geçelim. Evet arkadaşlar, iğnesine geçiyoruz. Doğru tarafından başlıyorum ben. Şu şekilde hemen tek pırpır alaraktan Çok arasını açmıyorum arkadaşlar. Çünkü büyüdükçe genişleyecek. Daha önce iğne oyası videosu da çekmemiştim arkadaşlar. Böylelikle iğne oyasının ilk defa videosunu çekmiş oldum. Evet. Gördüğünüz gibi bir tur gittim ve tekrar dönüyorum. on tane sadece bir şeyin üzerindekileri. Evet arkadaşlar, bu şekilde tepede bir tane kalana kadar devam ediyoruz. Ben hemen bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, iğnesini bitirdim. Bu şekilde bir önden bir arkadan bir önden bir arkadan artırmadan giderekten tepede bitiriyoruz. Bütün e, hepsinin iğnesini bu şekilde bitirdikten sonra çevresine kontür geçeceğiz şu şekilde. Ben onu şu şekilde yapıyorum. Bu arkada bıraktığınız ip bütün altı motifin bu çevresine yetecek uzunlukta olması lazım. Ben şimdi size göstermek için kısa yapıyorum. En alttan başlıyorum ve bu altta bıraktığım ipi de içeri alaraktan şu şekilde hemen dipten diğer ipi içine alaraktan Bu şekilde tepede bu düğümün hem bu tarafına hem diğer tarafına batıyoruz. Tabi biraz daha küçük olacak. Ben şu an büyük yaptım. Evet arkadaşlar, sonunu da bu şekilde buradan alıp bitiriyorum. Karşı kameram düştü. Karşı tarafa geçerken iple beraber geçip kontür yapmaya devam ederekten bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, ben şu ipleri. Evet arkadaşlar, motifim hazır. Dediğim gibi iki boy olarak yapabilirsiniz. Benim size gösterdiğim küçük boy, büyük boyun ölçülerini hem videonun sonunda resim olaraktan paylaşacağım, iki şeyin arasındaki farkı ve sayılarını, hem de aşağıya yazacağım büyük boy ve küçük boyun arasındaki farkı. Daha da anlaşılmazsa aşağıya Instagram hesabımı bırakıyorum. Oradan iletişime geçip mesaj olaraktan bana geri dönüş sağlayabilirsiniz. Yorum olaraktan da bırakabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlar şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.